Evet arkadaşlar, Ortak İş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farming'deki yeni bölümümüzle beraberiz. Aynı zamanda bu serinin final bölümü. Elimizde ne var ne yok satacağız.
Parayı ortasından vuracağız.
Bu oyunda tarlada yetiştirebilecek hemen hemen her şey, her şeyi de yaptık zaten, satılıp para kazanılabilecek her bir şeyi. Yapmadığımız bir şey var mı?
Hayvan dışında.
Hayvan dışında şeye baktık.
Hayvan dışında her şey. Hepsi var.
E, tavuk baktık. Tavuk baktık, başka şey bakmadık. Bir de köpek baktık, o da sayılmaz da.
O sayılmıyor.
Arı baktık. E, sera baktık. Tarla işledik. Pamuk işledik.
Daha şeker kamış işlemedi galiba. Yok her şey var.
Şeker kamışı için ayrıca o öyle şeyler vardı. on yedide çıktı o şeker kamışı, ayrıca onun için e, vardı harita. Hindistan'daydı galiba, bilmiyorum. Hatırlayayım da.
Ay Hindistan var.
Evet, bu videoda yaptığımız her bir şeyi satacağız. Gördüğünüz gibi balımız var, otuz ton. Kıyafetler var, ayçiçek yağları var.
Ay ulan iki yüz kırk dört bin ayçiçeği var zaten. Öbürleri gözükmüyor.
Nerede?
Neye gö- Silo'da galiba çünkü.
Fabrikada mı?
Silo'da galiba.
Ne, onları da satar, satarız o zaman. Ne var ne yok satacağız çünkü siloyu satman ona silinecek.
Hı hı.
Sen fabrikaları durdur bari. Daha çok işlemesine işçileri uğrat. Kapıyı izle.
Yok ben öyle yetki yok bende.
Dur vereyim bari. Nereden verdiler bu yetkiler? Ee, çiftlik yönetimi, çiftliği düzenle, adı bile. Heh, oyuncular. Ülker
Biz bize şimdi otuz bir bin mısır girdi.
çiftlik yöneticiliğine terfi ettirdim.
otuz yedi bin ayçiçek yağı var.
Ya onların hepsini ben şimdi satacağım. Ülker de e, oyundaki yaptığımız her bir şeyi ölümsüzleştiriyor şu anda. Yani screenshot alıyor.
Ben şey yaptım galiba. Onun e, şimdi video videoları da var şimdi.
Ee, yüzüm tarlasını, yüzüm tarlasını, yüzüm traktörlerini, yüzüm fabrikası da bizim oradan, onu da çek.
Onun ya ya çaktım onu. Şey yapacağım şimdi bunu. Şu bize şu mod var ya, kanal bakma modula. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Öyle çekme deneyeceğim etrafı.
Tamam.
Fabrikaları özellikle çek. İşte son bir defa görelim biz de şöyle geçiş yaparken. Tabi bunlarla daha az uğraşmadım biçmeye. Yalnız başıma biçtim bunları arkadaşlar. Kimse istemezdi uğraşma.
<laughs> Aa bak bir şey bulun var. Şu kameranın şey modu var yani kamerayı yukarı aşağı kaldırırsın.
Ya.
Scroll tutuş, scroll tutuşun basına sinir karakteri resetli.
Nasıl karakteri resetleyeyim?
Görünüşü reset yani hep, hep bakan demişsin yukarı mı aşağı mı kafana göre şey yapalım ne?
Ha.
Yapma resetli.
Bu oyunu bitirerken bunu öğrendiğimiz çok güzel oldu.
Teşhis sistemine eli bastım diyeyim ne oldu?
Bu arada bundan sonra yeni bir seri başlayabilir.
Ama ne zaman geleceği bellidir.
Evet.
Sana başlayabilir.
Biz bu arada oyunu silip yeniden indireceğiz. Çünkü bu bizim oynadığımız oyun aslında Platinum Edition. Ama biz Platinum'luğunu göremedik daha.
Ama işte
Çünkü e, Platinum D L C'lerini indirmemişik. Biraz karmaşık bir indirimi var.
o
Çünkü Steam'den almadık.
yok.
C D olarak aldık onu. Biraz karışık.
Ya şey biz, biz onu aldığımız yerde hani onun kendisi biz onun kendisini indirdik. Ama mod yüklenmiş gibi lazım. Şeyi de premium diye yükleyeydik ama biz onu yüklemedik. Yükleyip geldi sebep sefere.
Ya öbür sefere Platinum bir farmingle karşılaşacağınız.
Aslında o Platinum'un art, ayrı haritası var. O Platinum'u
Onunla da, onunla da çekeriz o odunculuk ağırlıklı. Biz mesela bu şeyde hiç odunculuk yapmadık.
eğer şey değil, Lynxman'e onu yaparsak full premium Platinum'u onun artısında full sade onu yapmak, yapmamız gerek.
Ben ne yapayım şimdi, bir şey yapayım mı ben?
Topla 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 topla. Ben giysileri satacağım, bagajları, kıyafetleri. Kıyafet var mı başka? Kıyafet yok. Fiyatına bakmadan ol, elimizde ne var ne yok satacağız. Sen fabrikaları durdurdun mu?
Ya.
O ayçiçek yağı şeyde mi? Ee, fabrikanın içinde mi?
Yok be, bizim silo dolu.
Silo, silodaysa onu sen satabilirsin Fendi Dolly'yi kiralayıp da. Bilerek çağırmayacaktık onu.
Evet, bizim, bizim silo dolu.
Silodaysa sen doldur onu aykır trene tıngırdat onu da.
Ha ben niye dolduram bunu?
Tırın dorsesi var ya beş yüzlük oraya doldur.
Nerede o? Nerede o?
Ee, Balkovanın önünde.
O öyle ki o şey ya. Sen palet malet koyma ya.
Be, o bende dorse akına dorse orada. Hani beş yüzlük ya.
Ha bu on cinsinden olmuş. Aha. O şunun adı neydi o?
Kimin?
Dolly Molly yani.
O şey Dole aslında değil ona. Şey arasında da burada adı tam ne, nasıl diye geçiyor.
İkinci teker. Ha Dolly.
Ha, ikinci çekici diye geçiyor. İki teker çekici. Buldun mu?
Kiraladım. Kiraladım.
Bu arada oyunun normal, o bizim oyun normal değil mi?
I get
I will never play those games with you.
I get
I will never play those games with
Bu paletleri nasıl çıkarttırdık biz? Biz oyunda hep traktör tepesinde kaçınardık.
Sen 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 çeke çek sen sen çeke çek bir şeyler satma. Traktörle nagla kullanmış.
Hepsini başlayayım satma o zaman envanterlerden çekilip de.
Şöyle başlayayım yüzümden. Welcome to satma arazi şöyle şöyle bize satlayan kallem.
Şimdi küçük traktörlere geldik. Birinci fiyat dronları da çekip göstereyim. Ha, D fiyat efsane makine. Yani bayralarda gitmeyin neyse. Evet, bunlar bizim küçük canavarlar. Bu da bizim üzüm fabrikası. Bunu da lazım satalım.
Ah, iki yüz elli bin para geldi. Sen ne satsan bize?
Tamam, başlayayım. Massey Ferguson yirmi dokuz nokta dokuz yüz kırk bir saatte tarlayı da satayım şimdi. Hiçbir şeyimiz kalmadı. altı milyon dört yüz sekiz bin.
Evet şimdi.
Bunun yaklaşık bu bir milyon yüz binini şey mahsul satıp da aldıydık. Onu çıkar sahip malları hesaplayız. Yapar beş, beş milyon üç yüz binlik mal varmış bizde.
Dur şimdi. Bankada gösterdi onlar şeyleri. Şimdi satılan bina altı yüz kırk bin alan geldi sade. Araçlar bir nokta bir milyon araçlan sade. Arsalar üç nokta bir milyon arsadan gelmiş.
Ya
Hasat geliri iki yüz elli iki bin. Ay aman atladım. altı nokta dört milyon paramız var. Ne kadar parayı şimdi?
pavyona git, pavyona gideceğiz.
Evet.
Morpheus olduğunu kanıtlayacaksın. <laughs>
Dur dur. Nerede?
Evet, serüven böyle bitti. Hani paramız olmayıp da oyunun en pahalı biçer döverini alamamış olsak.
Oldu bakalım. Mülk gelir. Mülk ne? Nereden ne geldi bize? dört bin beş yüze bizde hiçbir şey kalmadı ki. Barakadan mı geliyor?
Pek sanmıyorum. Ne bileyim neden geliyor.
Şeyi de sattık.
Değirmen de gitti.
Ya güneş paneli bir şey de yok. Bu sefer gelmedi bak. Heh.
O galiba dün, dünden kalmıştı. Araçlar hiç yok. Hayvanlar hiç yok. Üretim zinciri hiç yok.
Yok, değişmemiş.
Yok, burası hep aynı. Üzümler nasıl üzümler?
Üzümler burada. Her şey yerli yerinde. Evet, demek değişmiyor sattığına. Bir değişiklik yapıp da.
Değişmiyor.
Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Ee, sonuç olarak bu videonun da sonuna geldik. Bir serinin de sonuna geldik. Bizden bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve bizim çektiğimiz acılara şahit olmuşsunuzdur. Yer yer kızdık, sürdük oyundaki olan işlere. Nasıl İsmail kıyafetleri sildiydi Alper istemeden.
Bırak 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 sen. iki yüz bin mal bitti o zaman.
O zaman sürdük. Sonra onun iki üç katı kıyafet yaptığına sevindik. Onları da azıcık silmeye başladıydı Alper ama iyi de vaktinde yetiştik. Evet. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı ve oyunsuz kalmamayı unutmayın.